Şimdi burası açlar ülkesi.
Açım aç. Yakayım mı kendimi? Gideyim mecliste kendimi yakmayı düşündüm ya. Vallahi billahi. Ya bu kadar mı zulüm olur yani?
Açlık sınırı 24 bin liraya dayanmış. En düşük emekli maaşı 12.500 lira. Sağır Sultan duydu. 3 Ocak'ta ne hayal kalacak ne rüya. Bağkur emeklisine, SSK emeklisine %17 enflasyon farkı verecekler. Memurun artışı %12 olacak. Yani en düşük emekli aylığı 2125 lira zamlanacak, 14.625 lira olacak. Eğer reisimiz gönlümden koptu deyip de 3-5 puan vermezse, verir mi? Vermez. Neden? Çünkü seçim yok.
Emekli maaşımız 12,5 lira. 15 lira evimin kirası, 5 lira fatura, 20 lira. Nasıl geçinelim? Eğer ki bunlar bu parayla geçiniyorsa ben ölene kadar gideyim onların kölesi olayım. Ev sahibim 30 lira diyor kirama. Biz ne yapacağız? Kendim, affedersin, kendimizi mi?